<laughs> Merhaba baş belası. <laughs> Hadi gidelim.
Yürü.
Ya arkadaş şuna bak şuna bak ya.
Yürü yürü hadi.
Ne kadar ayıp ya. Şerefsiz.
Abim de yoldayım.
Vallahi o da mı geliyor?
He. Kırıkkale yolunda takılmış kalmış.
Trafik.
He.
Kaksını almıyor mu yanına? Kaks.
Kas, kalks ne alacak onu ne?
Kaksını almıyor mu?
Kim ne yapacak onu? Alan hayrını görsün, güle güle kullansın. O ona düştülerse artık. Ona koyayım hiç yaşamayalım. O kadar düştülerse.
Eyüp.
Canım abi.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Merhabalar dayı.
Ulaş bakalım. Ne yapıyorsun?
İyi ne yapayım, oturuyoruz öyle. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi bir şey içimize geldik.
İyi yapmışsın.
Hoş geldin, hayırlı bayramlar. Ozan ne yapıyorsun? Nasılsın?
Sen nasılsın? Şükür abi.
Merhabalar dayı. Merhaba. Kaskı yenilemiş.
He?
Kaskı yenilemiş. Çok iyi.
Bu var ya üç beş senedir.
Önüne de takmış. İyi iyi. Böyle iyi.
Ama yani Ali Tufan sen şu pub'dan yine o eski şeyle beraber ben de çalışıyorum.
Heh. Tabii canım.
Beraber çalışırız.
Eskisi gibi.
Aynen.
Ben varım, her şeye var.
Tamam ararım ben. Görüşürüz. Bak bizim yerin nere var?
Bir şey al artık bırak.
Abi cam kenarı var, oraya Güzeldir.
Of süper. Süper.
İstersen
Hadi geçelim.
Manzaralı bir yer.
Manzaralı. <laughs>
İş adamsın be.
Merhaba amca.
Merhaba. Ben buradan giderim.
<laughs> Tamam.
Görüşürük.
Görüşürüz. Motoru yıkamadın da ha.
He?
Yıkamadın da motoru.
He ya.
Allah.
Yolda kirlendi böyle ha.
<laughs> Her yeri böcük lan. <laughs>
Oğlum normal baksana camın önüne falan.
Bin kilometre mi gelmiş oldun sen şimdi? Bununla.
He.
Bin geldin değil mi? Maşallah.
Tam bin değil de dokuz yüz küsür.
İşte burada gezince de bin olur. Hadi hadi. Ne haber amca?
<laughs> Gel gel. Ha dursun. Mis gibi otopark. <laughs>
Şeyi adamlar yola çıkacaktı. Gaz açınca nasıl korktu gerçekten gördün mü?
Hani düğün bitmiş herhalde ya.
Geri kaçtılar hemen. Oğlum bizim düğünde ne işimiz var ben onu anlamadım.
Aslanı dışarı çağıracağım ya. Çay var mı acaba ya?
Çay içmeye düğüne mi geldin?
Tabii. Düğün çayı.
Çok mantıklı. <laughs>
<laughs>
Düğünden kız ayarlamaya mı geldin? Ne yaptın sen buraya?
Yok ya, ben çaya geldim.
Maz çay ayağına.
Ben çaya geldim abi. Ha kapatmış o şeyini ya. Ha geliyor. <laughs> Lan yazdığım iletilmeden nasıl geliyor ya?
<laughs> Hissediyor adam oğlum. Adamın altıncı hissi kuvvetli.
Kardeş yazdığım iletilmedi, nasıl hissettin de geliyorsun ya?
Abi motor sesi duydum ben.
<laughs>
Bir motor sesi var. İçerideki gürültüye rağmen motor sesine geldim ya. Abi ben direkt şuna bakayım, size <laughs> ortam almaya gerek yok.
<laughs> Değil mi?
Kawasaki. Ben abi bundan diyormuşsun sana.
Neyi?
Kawasaki. Amasya'da bayisi var değil mi? Hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz ne yapıyorsunuz?
Amasya'da bayisi vardır. İyi kanki, turlamaya çıktık. Kapattık dükkanı da.
İyi yapmış.
Dedim gel bir aslana bakalım müsaitse dedim. İki dürtükleyek onu.
Ya kafam şişti içeride ya. Geç kadar ya.
Ses de yoktu, baktık dedim bitti herhalde.
Bitmek üzere zaten şimdi.
Biz de üç onluk delikanlıyız, anlatabiliyor muyum?
Hayırdır kardeş?
Hayırdır kardeş, sen bize posta koymaya mı geldin buraya?
Tabii o heyecandan hissetmemişsindir.
Yok ben arabaya soktular zannettim.
Ne yapıyorsun abi?
Özgür Bey'in şoförü Arif ben.
Allah razı olsun.
Ne haber?
<laughs> İyidir. Gel canım.
Mertay kardeş. Biz içeride fotoğraf çekiniyoruz. Sen burada sohbet ediyorsun. Merhaba kardeşim.
Arabalar uğraşma.
Abi Ulaş.
Ulaş. Merhaba kardeşim.
Salih abi de bizim mahallemizin abilerinden.
Kafa, kafa sakili.
Mahallemizin sert abilerinden.
Ka kafa saki arkadaşın herhalde.
Evet.
Aynen.
otuz beş iyimiz. Öndeki sarı gacı da sizin herhalde.
Evet ben sarı, sarışın seviyorum abi ben.
Sarı çok iyi bak. Kibar.
Kibar.
Bu havada hala. O kamera da var. Film çekiyoruz.
Evet daimi.
Filmin konusu neydi hocam? Bir, hocam bize bir metre şey lazım, kumaş.
Size ne lazım hocam? Biz...
iki metre eldiven.
Yeni bir film çekiyoruz. Senin haberin var mı?
Filmin adı Darbeli Matkap.
Hı. Yok darbeyle matkap değil abi.
O çekildi.
Yan vuruş bir.
<laughs> Yan vuruş güzel evet.
Yan vuruş iki.
Hatırlıyor musun gittiğimiz yeri? Çay içmeye gittiğimiz yeri.
İleride işte.
Öğretmen evinin tam karşısında bir yerde kalıyordu.
Evet.
Tamam.
Ne oldu ki?
Ö
Geçen gün girip çıkmadık mı? Ali'lerin olduğu yer değil mi?
ha ha aynen aynen aynen. Geçenki yerde çevirme olabilir.
Olsun.
Yani.
Sıkıntı yok, her şeyin tam. Ne olacak ki? Senin polis de yine orada.
Ya çevirirler bugün kesin.
Ha?
Bugün kesin çevirirler bizi. Bugün kesin çevriliyor. Dönelim mi?
Çevirsin ya, ne yapalım?
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin abi.
Ay maşallah, şunlara bak.
Beni çok çeviriyorsunuz diye arkadaşı da getirdim bugün.
İyi yaptın valla.
Arkadaş bizi pek hayır olmuyor. Bugün bugün bunu yapıyor.
O motorda normal ama.
Ben bilmem. Sen neyi görmedin be? Abi onu kaldır bak. Bak. Bak bir daha git ona biliyorsun, bir daha gitsin çekiciyle gönderirim haberin. Ben dedim. Ben dedim. Zaten motor mu gitti? Şey, e, araba alacağız. Motor da alıyoruz. Başka yok değil mi sizden? Bir eksik daha yok mu? Abi T C'ni alayım. Motorun kaçtı? elli.
elli. Üçünü şuradan tamamlayabiliriz C C'lerin. Fazlasını.
Burak Coşar. Sen iyi akşam.
Aynen. Eyvallah.
Gereken nur yüzünü.
Açayım.
<laughs> Nur yüzü mü?
Şöyle. <laughs> Nur yüzde.
<laughs>
<laughs> Neyse artık açtık. <laughs>
Sen buradan yiğitlerinden değilsin. Nereden geldin burada?
Ben buralıyım ya aslen.
Motor.
Bayram için buraya geldim, İzmir'deyim ben de.
T C abi.
Normalde buralıyım ben. Bayramda aile ziyaretine geldim İzmir'den. E, doğal olarak arkadaşımız da geziyoruz işte. Bir iki gün sonra da geri döneceğim.
Ehliyetin ona göre büyük bir
Evet, az. Sıkıntı yok. Daha yeni aldım.
Mal.
Aynen, Asır'ımı daha yeni aldım.
Ama o kask seni korumaz.
Aynen. Ya bu şey genelde şehir içinde.
Yönetme, yönet, yönetmeliği kurtarır ama seni korumaz, onu söyleyeyim.
Şu an şehir içindeyiz ya, o yüzden uzun yola farklı kask kullanıyorum.
Yani yoldan geçen bir arabanın tekerinin altına kafan geldiği zaman şehir içinde olsan da o seni korumaz. Ama yönetmelikten kurtarır seni.
Aynen.
Hadi iyi akşamlar.
Oldu ya.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Güle güle. Abi
Yok yok zaten ya.
yönetmelikteki madde ne diyor? Egzozu çevreyi rahatsız edecek şekilde kullanmak diyor.
Aynen.
Yoksa orijinal veya değil demiyor.
Yok yok sıkıntı yok. Zaten Apache değiliz biz ya, öyle basacağız.
Tamam olsun. Biz uyaralım. Sen hoş geldin.
<laughs> Oğlum sağ olun, teşekkür ederim.
Eyvallah.
İyi akşamlar, iyi çalışmalar.
Benim sana dediğim her şeyi dedi işte, kaskla ilgili, şeyle ilgili.
<laughs> Sen, sana da video çıktı.
Tabii canım. Açık.
Ama onlar kaç gündür gözlüyorlardı. Keseceklerdi zaten.
Ha. Kolay gelsin. Merhaba. Yukarıda boş yeriniz var mı?
Yukarıda müsait yerim var.
Tamam. Öyle geçelim.
Ne göndereyim abi?
Çay alırız.
Aynen.
Çay içeriz sonra şeyler alırız.
Başkası yapmış benim arabaya. Ve sadece gezdim. Şunu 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 istiyorum demiş.
Size yapmadım abi.
He?
Size selektör atmadım.
Biliyorum biliyorum.
Önüme çok çıktı ondan.
Aynen farkındayım.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Polis var, gaz açamıyor. Orada.
Boş ver. Ha, İncini aldık hadi.
Aynen, buradan en aşağı.
Tamam, haberleşiriz yarın. Hava soğumuş ama gerçekten ya.
Ha?
Gerçekten soğumuş hava. Hadi görüşürüz.